Hepinize selamlar dostlar. Ark YouTuber Savaşları'nın yeni bir bölümüne daha hoş geldiniz. Evet, şimdi hatırlarsanız geçen bölümde drop'tan şundan bulmuştuk. De ben bunu video dışı mı buldum, video içi mi buldum? Emin değilim ama üretelim. Kendisi 3000 metal istiyor. Birazcık fazla. Şundan of, tamam, <laughs> çok güzel. Şimdi bu bölümde Stego evcilleştirmek dışında her şeyi yapabilirim. Bence direkt ben gidip bir Griffin tame'leyelim. Ben öyle istiyorum çünkü bir yerden bir yere ulaşım zehir gibi. Çok zor. Tamam, bas. Olur. 60 tane bundan da üret. Üretsin ya. Şimdi bundan 105 tane var. Bitirenin içinden aldım mı ben geçen bölüm şeyleri ya? Sende miydi? He, almamışım. Tamam, 210 tane dart yeterli olacak mıdır bilmiyorum. Bu yüzden şuraya gel. Nelerin var? Şunları ver. Narkotiği ver kesinlikle. Şunu bir şarjör değiştirelim ya. Hasarı çok iyi bunun. Tamam. Ya Atakan falan videolarımı izliyor. Sonraki savaşta o kazanırsa direkt bunları isteyecek benden. Ben onları izlemiyorum ama. Neden heyecanı kaçıyor gibi hissediyorum. O yüzden. Tamam, bunları al. Şuraya at. Ne durumdasın? Ver bakalım. Sende şey var mıydı ya? Bir dakika. Bir yerde ok vardı ama. Ha, üstümdeymiş. Tamam, çok pardon. Arbaletimin de olması lazımdı. Burada arbalet var. Şimdi 8'e koyalım. Hani Griffin falan bayılmazsa alırız. Ya şu mermileri de şey için yapmıştım. Tüfek bulmuştuk ya bir önceki bölüm. Onu Kenan abiye verdik. Onun için yapmıştım da gitti işte. Tamam, bu ürete koysun. Bir dakika, dinozor kapısı. Dino. Tamam, taş yeterli bizim için. Şimdi buradan şunları al, bunu al, taşı al, odunları al. Evet, dino. Kaç tane? Oha. Bana 4 adet yeterli. Mikrofonu vurdum, pardon. Şimdi bundan da 2 adet. Tamam. Ya YouTuber savaşı inanılmaz güzel gidiyor. Bir de haritanın ayarını tam yapmışız. Malzemeye kasmak ne çok zor ne de çok kolay. Hayvanları evcilleştirmek ne çok zor ne de çok kolay. Her şey mükemmel. Ben bunları alayım. Çocuğum sen bit artık, tamam. Şundan üretmeye başla diyecektim. Üretemiyorum, çok güzel. Aa, ama şeyden dolayı şunları at.
Tamamdır. Bunun kapısı nerede? Kapısını üretmedik mi? Allah'ım. Tamamdır. İki tane ürettim. Güçlendirilmiş taş dinozor kapısını. Tuzak yapacağım. Direkt ben Griffin o şekilde alacağım. Uğraşmaya çok fazla gerek yok. Droplardan bu tür gereksiz şeyler çıkıyor. Ama Spino Air'i falan çıkarsa seviye kasmak için çok iyi olur. Mesela savaş günü o Spino Air'ini kullanmam ama seviye kasarken kullanırım mis gibi. O yönden çok iyi. Unuttuğum bir şey var mı? Bir dakika, koyun eti alayım yanıma. Aynen. Bu kadarı yeterli olacaktır. Ya şunu denemek istiyorum. Deneriz birazdan. Çocuğum senle gideceğim. Tamamdır. Let's go. Griffinlerin olduğu yeri biliyorum. Direkt oraya gidelim. Şimdi Griffin'den sonra Quetzal da almayı planlıyorum. Çünkü malzeme kasarken bir gidişte 50 km kasabilirim yani. Enki'yi de ayağıma alırım mis gibi. Hem drop bakacağız hem tame yapacağız. Ama yolda bir yerde bir Stego'lara da baksak mı ya? Son iki bölümde evcilleştirmek için. Ya son iki bölüm bakarız ona. Aynen, son iki bölüm evcilleştir. Şu an bakarsam hile gibi olabilir Stego'lara. Şu anlık bakmayacağım. Ama orada tek bir tane Stego var. 800 seviye Stego bulursak güzel olur. Zaten 900 seviye yok. Yani düşündüm 900 seviye Stego var mıydı acaba diye de. Merhaba. Sen nesin? Capro. Paki ne olur. Tamam, droplara baka baka gideceğiz. Griffinlerin olduğu yer zaten solda da var. Ama daha çok sağda var. Tamam, ilk Griffin'imizi gördük. Senin seviyen kaç çocuğum? 96. Bayağı patates. Şuradaki dağda doluyordu. Bir gidip bakayım drop'a bakmadan önce. Drop o tarafta. Ona bakacağım. Kesinlikle unutmamamız lazım. Burada varsa bir tane falan vardır diye tahmin ediyorum. Griffin. Onun dışında yoktur. Tamam, hiç yok. O zaman şuradan devam. Aa bak, chatten yazdı. Oha, herkes Griffin alıyor, bu ne? Dedim sadece ben düşünmüşümdür ya falan dedim de. <laughs> Herkes Griffin alıyor. Ya bir dakika, şu Stego'ların seviyesine bakacağım. Burada sarı drop'a gidiyorduk en son. O sarı drop yok oldu, bilginiz olsun. Seviyeleri düşük bunların. Nerede vardı Griffinler? Ya ben de bildiğim şeyi unuttum. Çok ciddiyim şu an. Kimsin? Kimsin? Oo selam, Griffin mi arıyorsun?
Oo, merhaba.
<laughs> Kıyamam ya. <laughs>
<laughs> Yanlış.
Ne oldu sana? Çöktü mü? Ya ayağımı almaya çalışıyordum.
Evet Yasin'cim gitarı aman Griffin'i arıyordum da işte.
Gel gel, ben seni götüreyim, gel. Gel buradan. İyiliğimiz dokunsun ya. Buradan dümdüz yardıracağız.
Bir Hayat nasıl gidiyor?
Vallahi nasıl gitsin işte. Tüfeğimi kaybettim ama sorun değil. Drop kovalıyorum.
Hadi be.
Drop'tan güzel bir tüfek çıkarsa hiç sorun olmaz. Bu arada çok güzel tabancam var şu anda. Hasarı 500 mü 600 mü ne?
270 armorlu stego şeyi çıkardım ya.
Ne? Ya bu sendeki şans ne böyle ya? İşte buralarda Griffin var. Hadi git. <laughs> Küstüm sana. Demek bay bay.
Sağ ol ya. Hadi görüşürüz.
200 zırhlı. Stego yeri varmış. O yüzden bıraktım şu an. Moralim bozdu. Neredeyse hiç Griffin bulamadım. Çok tuhaf. Griffinlerin yerlerini biliyordum ben. Buralarda falan olurdu. Bir tane Griffin buldum. Şu 96 seviye. Onun dışında Griffin yok. Bu taraflarda daha spam olmamış galiba. Veya ben bir yerle karıştırıyor olabilirim, emin değilim. Veya Ragnarok. Haritada Griffin yok. <gasps> Merhaba. Nasılsın? İyisin, güzel. <laughs> Çok tatlı. Tam yemelik, elektronik için. O yüzden tatlı dedim. Elektronik kaynağı. Sonunda bir iki tane Griffin buldum. Sen 96'sın. Arkada da bir tane vardı, ona da baktım. O da 96'ydı. Bu da 96. 432. Bir dakika. Ya çok iyi sayılmaz ki. Merhaba. Şuradan bir devam edeceğim. Ya hiçbir şey bulamadım Griffin'e dair. Varsa da en fazla 96 seviye falan. 400'ü alacağım galiba ya. Evet, 402. Fena değil. Onu alacağım. Merhaba. Olur. Megatermi yeri. Başka var mı acaba? Şuradan da bir devam edeyim. Belki şansı bulurum. Griffin yerine bir sürü ejderha buldum. Şurada da ejderhalar var. Burada ejderha varsa büyük ihtimalle Griffin yoktur ya. Ama şu dağın arkasına da bakacağım. Yok, bence imkanı yok. Burada Griffin olamaz. Veya dur, diğer dağda olabilir. Evet. Şuradan ilerle. O 400'lük Griffin yerini unuttum mu diyecek olursanız şu an ortasındayım. Sanırım unuttum. Emin değilim. Tam burada Griffin yokmuş. Onu öğrenmiş olduk. O zaman ben 400'lüğün yanına gidiyorum. Ortada bir tane Griffin var adam akıllı. O da 400'lük. Atakan umarım almamıştır onu. Geziniyordu çünkü. Ben gideyim de onu alayım hızlıca. Tam şu aralıktaydı aynen. Altta bizimkilerden birisi var. Tam altımızda uçuyor. <laughs> Griffin'i almam lazım benim. Acilen gitmeliyim. Atakan kesin net olur çünkü. Bak hissediyor kesin beni o şu an. Gelecek bu tarafa doğru. Allah'ım yarabbim ya. Bir dakika, güzel bir yere koymam lazım kafesi. Griffin duruyor mu? Tamam, Griffin duruyor. Buradaki bizimki. Şuraya bir tuzak yapalım. Hemen bir tuzak. Şipşap.
Bu birinci... Ne? Bayağı iyiymiş. Tamam. Giga yan tarafımızda. Aradan çıkamayacak şekilde yapmam lazım. Tamam, şu an iyi. Bunu koy. Bunu koy. Tamamdır, gayet iyi. Griffin. Çocuğum bu sensin değil mi? Evet. Merhaba. Haritadaki en yüksek seviyeli Griffin sensin. Burada seni özel kılıyor. Gel bakalım. Top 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 top. Hop. Hayır. Tamam, birinci deneme başarısız. Birinci deneme başarısız. Deneme 2 diyeceğim de oradan Rex geliyor abi. Nasıl bir şans? Ne? Sen... Gel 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 gel. Abi geri atıp duruyor. Arkamdasın, güzel. Mantık olarak senin buraya girmen lazım şu an. Tamam. Anam. Tamam. Sorun yok. İşte budur. Kolaydı. Şuradaki Rex. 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 Hello. Sen öl. Ha tamam, seviyesi düşükmüş. Oh güzel. 900 vurdum. Bırak tabancamı da deneyeyim ya. Bas altıya. Pam. Piu. Oho. <laughs> Maşallah. Tabancayı çok sevdim. İnanılmaz. Ya ben bunun için seviyesi düşük mü demiştim? Sanki bunun için seviyesi düşük demiştim ama. Evet. Sakın canını fulleme. Ölecek, az kaldı. Oh tamam. Teşekkür ederim. Koyun etleri ne durumda? Ah güzel, tamam. Let's go party ne? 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 İmkan yok. Öyle bir şey olamaz. Aa. İmkan yok. Buradan çıkmasının imkanı yok. Hayır. Hiçbir boşluk bırakmamışım. İmkansız. Ah. Tam bayıltmak üzereyken oradan çıkarsa eğer yakalamam çok zor olacaktır.
Çocuğum gel bakayım düzgünce ama bir daha çıkma, olur mu? Tamam. Hoppala. Ne diyorsun? Nasıl bir hayvan bu? Yavaş geliyor bir de ya. Kapat. Ah, tamam. Hiçbir şey gözükmüyor. Umarım oradan çıkamazsın. Bunu bayıltacağız burada. Ya şu tozlar olması sanki daha iyi olacak. Grafikleri düşürsem tozlar gözüküyor mu? Büyük ihtimal evet. Bunu bayıltması kaç saat sürecek bilmiyorum. 400 seviye. Normal Griffin'i bayıltırken bile çok uzun sürüyor. Bu yüzden burada videoyu duraklatacağım. Bilginiz olsun. O zaman şimdilik bay bay. Evet, tüfeğim kırılmak üzere. Griffin o kadar çok hareket ediyor ki tutturamıyorum bazen. Sanırım bir 70-80 tane dart falan attım. Bir bakalım ne zaman bayılacak. Allah'ım bittik. Sen gel. Artık bu da kırılırsa eve gidip gelirsem bu buradan çıkacak. <laughs> Bayıldı şansa. Tamam. Merhaba. Al bakalım. Artı kaç seviye gelecek? Artı seviye gelmeyecek. Neden? Son anda ok attım çünkü o yüzden. Anam!
Merhaba.
Selam. <laughs> Griffin bulabildin mi?
Hayır da bu Griffin sen nereden buldun da getirdin?
Valla buradaydı ya Griffin. Tüm haritaya dolaştım neredeyse. En fazla 96 seviyelik Griffin var. Adam akıllı tek bunu bilebildim ama bu da çok iyi değil yani.
Ben onu bir öldürsem mi ya?
Yok öyle bir şey yok, yasak.
Ben.
Neyse.
Yasin'cim.
Heh.
Sana destansı kılıç vereyim. Bana bunu ver.
Neyi? He yok, hayır olmaz. Teşekkür ederim.
Tüfek artı yay artı ok.
Yok yok yok, teşekkür ederim kardeşim benim. Hadi sen Peter'ine binip git artık. <laughs> Aa bir dakika. Normalde Peter'lar geriye doğru gitmiyor biliyor musun? Ama şu an gidiyor.
Oğlum yine Michael Jackson mı?
<laughs> Dım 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 dım. <laughs> Atakan birazcık dart istedi. Birazcık dart vereyim. Yarısına böl.
Eyvallah.
O Griffin neredeymiş ya?
Arkada, arkada.
Ben görmedim. Baktım yani mi şu an?
Oradan dümdüz git, iki tane Griffin var.
Bakayım. Benimkine sahip çık. Bakalım neredeymiş ya?
Allah Allah ya. Ben görmedim, baktım çünkü buraya. Ha burada yeni spam almış bunlar. 432. Sen 96 tamam. Daha şimdi spam olmuş bu. Atakan şanslı. Atakan. Bir şey söyleyeceğim. Onu da ben alırdım normalde. Bu kapıyı açardım, Griffin getirirdim. Ama işte tüfek kırıldı ya bizim. Şimdi bunları atarsam ölebilir falan. Ucu ucuna alabilirim de gerek yok ya. Bu da 432. Atakan'ınki de öyle olacak. Benim... Dur bir dakika. Atakan. Atakan, benim tuzağımı kullanmak istiyorsan bir şey karşılığında olabilir.
Ne?
Tüfek ya.
Aha aha.
<laughs> Neyse, şansımı denedim.
Yasin'cim.
Bir dakika, benim bir tane taktiğim olacak. Şimdi Atakan bayılacak ya. Onun içine koyduğu etleri alacağım. Kendi koyun etimden koyacağım.
Yasin'cim söylediğin için teşekkürler.
Bakalım benim olacak mı?
Ben de hemen sen
Bende koyun eti var. Griffin içine koyarım, tamam.
dur tamam bir dakika.
Tamam sen bayılt, koyarım içine. Tamamdır. Eti ben koyarsam eğer Griffin benim olacak. Galiba yani, çok emin değilim ama. <laughs> Çok iyi olur. Atakan, sana bunun içine sokma taktiğini göstereyim mi?
Göstereceğim bir dakika. Hangisi?
Kapı açık kalsın. Ben sokayım istiyorsan. Evet bakalım. Ya çok güzel gidiyor bölümler. Vallahi çok zevkli. <laughs> Griffin'i kendine takip ettirt. Kendine fokuslan. Saldırma. Griffin'in canı gidiyor şu an. Griffin'in sana vurmasını sağla. Griffin'in yanında dur. Sana fokuslansın, yukarıya doğru çık. Hayır hayır, önüne geç. <laughs> Kovaladıkça kaçan ateş böceğim misin? <laughs> Aynen, sana fokuslandı. Uzaklaştır uzaklaştır uzaklaştır. Aynen bak buraya gel. Oğlum sen niye ön taraftakini kapatmadın? Her neyse, kendi bileceği iş. <laughs> Galiba ben kapıyı kapatamıyorum. <laughs> Çok iyi şu an. Peter'ını feda edeceksin galiba. Oha, baga bak.
Oğlum ne oluyor? <laughs>
Hadi bayılt bakalım. Kolay gelsin. Oo, Griffin'e bak. <laughs> Atakan. <laughs> 93 vuruyor. Tüfeğine baksana ya. O benden daha hızlı bayılacak.
Çanakkale Savaşı'na döndü burası, hiçbir şey göremiyorum.
Evet evet, çok sinir o ya. Koyun eti getireceğim sana.
Evet. Abi çok iyiyim ve çok şeytanım. Aman tanrım. Sendeki bitti mi koyun etleri? Tamam çocuğum ye.
Ya benim Griffin'imi almışsın.
Allah! Ne oldu? Kim kimin Griffin'ini almış?
Çok geç.
Abi burada bir tane Griffin vardı. 432 seviye mi ne? Onu ben aldım.
Ben alacaktım ya.
Onu alınca tek...
Ya Gülcan'a bana ne lan, Gülcan'ı almaya gidiyorum diye almadım ya.
<laughs> Abi Griffin alınca tekrardan aynı seviye bir tane daha spam oldu.
Ulan.
Bekle, bir tane daha spam olabilir yani. <laughs> Şansa bak ya. Burada haritada Griffin yok abi. Yani sadece burada beklemek zorundasın bence. Tamam. Dediğim gibi etleri ben koyarsam içine benim olabilir. <laughs> Bu çok büyük şeytanlık olacak ama yapacağım ki bana ne? <laughs>
Bir tane atsan yeter ya.
Tamam, bayıltmak için yardım edeyim. Bende 300 tane falan şey var. Tamam. Garantileyeceğim şimdi. Eğer ben bayıltırsam ve içine et koyarsam benim olacak.
2-3 tane de at bak.
Yok yok atayım ya. Griffinlerin canı çok oluyor.
Sen
Beyler. Size hediye getirdim.
Aa! Oo, kaç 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 kaç. Kaç kaç kaç. Geliyor geliyor geliyor. Ay! Atakan uzaklaştıralım, yardım et. <laughs> Atakan bu tarafa doğru çek.
hainlik ya.
Evet evet, çek bu tarafa doğru çek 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 çek. Gel bu tarafa, gel bu tarafa, gel bu tarafa. Gel gel. <laughs> Abi oyun çok zevkli ya. Bu ekibi seviyorum ya. Oo Recep abi aldı. Sen var ya çok fenasın. Çok fenasın sen. Sen çok fenasın. Vallahi çok fena. <laughs> Ama tabii benim de aşağı kadar yanım yok. O yüzden biliyorum.
Abi ayıp değil mi ya?
Atakan senin yerine o olacaktı.
Evet evet fark ettim.
Recep abicim hadi kendi köyüne.
<laughs>
<laughs> Hadi köyüne abicim.
Abi bırak ya.
<laughs> Uyanıklara bak ya.
<laughs>
Bana ne, benim Griffin'lerimi almışsınız. <laughs>
Olsun. <laughs>
Öldü mü lan Giga bu arada?
Yok hayır. He öldürdük öldürdük.
Ha, kesin kesin. Nerede o? Dur bak.
Çaktırma Atakan. Atakan çaktırma.
Abi yapma.
Gel lan.
Atakan çek çek ya. Benim Griffin'imi almam lazım. He, tamam bu Griffin'i getiremez ya. Ya Giga'yı. Gel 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 yavrum gel. Orhan bir dakika, benim Griffin'imi de alabilir Recep abi içine et koyup. Evet.
Tamam. Kimse yok. Hadi kalk artık. Tamam. Benim koyduklarımdan var. Abi çok güzel olacak birazdan. Sadece bekleyin. Yeter artık. Ne oluyor? Hayır ya. Oho. Tamam, Recep abi bizi salmış. Gitmiş. <laughs> Ya.
Ya bana bir iki bir şeyler at ya, bayılmıyor mu?
Heh. Tamamdır. Tamam. Böyle oran daha fazla yükseliyor. Benim alabilme oranım. O ses neydi öyle? Ses patlaması yaşandı. Tamam, benim olacak. Bu da benim olacak. Bu da benim olacak.
Tamam. Bir tane daha at da. Tamam.
Güzel, dur. Benimkinden koyun eti getireyim, bekle. Evet. Plan şimdi işliyor. Plan şimdi işliyor. Plan şimdi işliyor. İşliyor plan, tıkır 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 işliyor plan.
Çok fena ya.
Ya Recep abi nasıl şey çakal, görüyor musun? Çok fena.
Dikkatimi çekmezdik diye. <laughs>
Hayır, içine giremiyorum.
Bana verdi.
Ben koyamıyorum içine. Ah. Tamamdır. Abi ya hayır. Ya plan.
Kaç oldu seninki?
Bakayım hemen. Hiç de çaktırmıyorum, görüyor musun? %96 oldu benimki. Abi of ya.
Lazımsa vereyim.
Ne lazımsa? Ha yok yok, lazım değil. Ya şey mi yapsam acaba? Griffin'im kalktıktan sonra Giga'yı buraya çeksem. <laughs> Ben bunu yapmak istiyorum. Yapacağım. Yapacağım ki. Yapacağım. Aha. Yapacağım. Yapacağım.
Şu alete bak.
Kesinlikle yapacağım.
Ben Griffin demesem kim alacak? Aklında var mıydı sen ben drop
Allah. Evet benim vardı aklımda.
yani
Ya acaba çeksem mi çekmesem mi? Neyse, ne verecek bakalım. Kötü bir şey verirse çekeriz Giga'yı yanına. <laughs> Çok kötüyüm ya. Vallahi çok kötü birisiyim ben. Recep abi bozdu ya beni. Tamam, bana 700 tane narkotik verdi. Bayağı iyi dedim. Oo dedim. Bu ne dedim. Ama ben bir Giga'yı üzerine çekeceğim yani. Yapmazsam rahat duramam. Şu an çok eğleniyorum. Eğlenceme eğlence katacağım. Onu yapmam lazım. Ama yaparsam da çok ayıp olacak ya. Tamam. Yapmayacağım. Yapmak istemiyorum. Yapmayacağım. Giga nerede? Giga yok. Çocuğum merhaba. Yok, yapmayacağım ya. Gerek yok. Atakan'ın işini bozmaya. Atakan'ın işini bozmaya gerek yok. İşini bozmaya hiç gerek yok çocuğun ya. Hiç gerek yok yani. Yazık, günah. Sonuçta ne kadar süredir uğraşıyor bayıltmak için. Yani çok yazık olacak. Merhaba. Anam çok vuruyor. Yo, çok vurmuyor. Niye takip etmiyorsun?
Gel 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 gel. Gel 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 gel. Giga giga buradan giga. Gigant tutacak tutacak. Giga buradayım. Buradayım.
Ne oğlum?
Recep abiye çekiyorum. Recep abiye çekiyorum. O da burada.
Nerede nerede?
Tamam. Tam baktığım yönde. Çek çek bu tarafa çek. Tamam tamam.
Ben baktım yanım, dur tamam çekiyorum.
Planlar işliyor. Çok saf çocuğum, kıyamam ya. Rampadan çıkartalım. <laughs> Abi çok kötü bir şeyim ben. <laughs> Gerçekten.
Nerede?
Gel gel, yukarıda yukarıda kalıyor. Şu ağaçların içinde. Ağaçların içinde. <laughs> Çekebildiğim kadar çekeyim.
Benim Griffin ölmesin.
Yok yok, sorun yok. Evet. Evet. Sorun yok, sorun yok. Abi sadece bana vuruyor bu hayvan. Niye sadece bana vuruyor?
Yasin benim hayvanı öldüreceksin ama.
Sadece bana vuruyor. Atakan çek kendini. Çek kendini, çek. Kendini çek Atakan. Atakan çek kendini. Evet evet, çek çek çek. Kanka sana vurmasına izin ver. İzin ver, sana vurmasına izin ver. Dibinde dur hayvanın. Abi ne? Giga nasıl şey vurmaz ki ya? <gasps> Tamam, planlar suya düştü. Atakan inşallah bu videoyu izlemez. Ay, plan işliyor mu? Abi niye vurmuyorsun ki Giga? Allah için baygın bir et var. Gözünü seveyim, bir et var gözünün önünde ve bana vururken ona vurmuyor ya. Çok tuhaf ya. Abi inanılmaz bir şey ya. Oğlum gitmiş Recep abi.
Yasin'cim devamı sen de benim canım yok.
Tamam, çekiyorum ben bu tarafa. Tamam, planlar değişti. <laughs> Çok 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 kötü bir insanım. Çok kötü bir insanım.
Gerçekten çok kötü bir insan. <laughs> Ama böyle bir şey olamaz ki ya. Ya imkanı yok ya. Vallahi billahi böyle bir şey olamaz ya. Allah Allah. Abi nasıl vurmaz ki Atakan'ın hayvanına? Atakan. Bu Giga senin hayvana nasıl vuramadı ya? Kutsanmış hayvan. <laughs> Bak bilemiyorum falandır. Giga'yı serbest bırakalım. Burada iyi konumu. Bize doğru gelemez. Gel. <laughs> Neyse arkadaşlar. Ben bu videoyu burada bitireyim. Bugün bu kadar diyelim. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Ben çok kötü bir insanım ya.